Evet arkadaşlar, bugün Hz. Muhammed ve Gençlik Ünitesi'nin son konusu olan Kur'an'dan mesajlar Ali İmran Suresi 159. ayeti işleyeceğiz. Ali İmran Suresi 159. ayet bize nelerden bahsediyor? Bir bakalım, biraz inceleyelim. Daha sonrasında sorularımız var. Sorularımızı çözelim. Böylece ünitemizin tekrarını yapmış olalım ve bitirelim. Allah'ın rahmeti sayesinde sen onlara karşı yumuşak davrandın. Eğer kaba, katı yürekli olsaydın, onlar senin etrafından dağılıp giderlerdi. Artık sen onları affet. Onlar için Allah'tan bağışlanma dile. İş konusunda onlarla müşavere et, yani danış, onlarla konuş. Bir kere de karar verip azmettin mi artık da Allah'a tevekkül et. Yani sonucunu Allah'tan bekle, ona dayanıp ona güven anlamında. Şüphesiz Allah tevekkül edenleri sever. Evet arkadaşlar, burada ayet bizden şundan bahsediyor. Sen diyor insanlara kötü davranırsan, kaba davranırsan, kötü yürekli olursan insanlar senin etrafından dağılır gider. Senin İslam'ı anlatmanı da dinlemez, Allah'ın emir ve yasaklarını da öğrenmek istemez. Sen onlara karşı hoşgörülü ol, müsamahakar ol, güzel davran, merhametli ol ve artık onlar için Allah'tan bağışlanma dile, onlara şefaat et ki onlar da bunu görsünler ve daha da İslamiyet'e bağlansınlar diyor. Bu ayet Hazreti Peygamber'in büyüklüğünü, yüksek ahlakını, yüreğinin katı olmadığını, aksine şefkat ve merhametle dolu olduğunu gösterir. Az önce de söylediğimiz gibi zaten Peygamber Efendimizin insani özelliklerinden bahsediyor. Hazreti Peygamber Uhud Savaşı'nda emrine muhalefet ederek İslam ordusunun geriye çekilmesine sebep olanlara merhametle muamele etmiştir. Bakın arkadaşlar, Uhud Savaşı'nda İslam ordusunun karargahı gördüğünüz gibi şurada. Müşrik ordusunun karargahı da şurada. Karşı karşıya geliyorlar ve şurada Halid bin Velid komutasında bir birlik var ve Halid bin Velid o dönemde henüz Müslüman değil. Çok da kuvvetli bir komutan biliyorsunuz. İslam ordularına şey yapmak istiyor, işte öldürmek istiyor onları. Bundan dolayı Peygamber Efendimiz de müşrikler burada, Müslümanlar da burada. Diyor ki bir okçular var Aynen tepesine, Aynen tepesi dediğimiz şu tepe arkadaşlar. Müslümanlara diyor ki oraya bir 50 kişilik bir şey koyuyor. Bir okçu takımı koyuyor. Abdullah bin Cübeyr komutasında diyor ki ben diyor ne yaparsam yapayım. Ne olursa olsun gerekirse hepimiz ölmüş olalım. Görseniz ki ben ölmüşüm. Onların elindeyim. Yine de diyor bu gördüğünüz bu Aynen tepesini terk etmeyeceksiniz. Siz orada bizi koruyacaksınız, kurtaracaksınız. Daha sonra savaş işte Müslümanların lehine kazanılmaya başlıyor. İşte savaş çok güzel gidiyor Müslümanların istediği yönde. Ama Artık şey oluyor, böyle aynen tepesindeki okçular da bunu görüyorlar tabii tepeden. Diyorlar ki evet, Müslümanlar savaşı kazanıyorlar, biz burayı terk edelim. Çünkü savaşlarda biliyorsunuz yenen taraf yenilen tarafın ganimetlerini alır. İşte altınlarını, atlarını, paralarını vesaire ve daha sonra onlar aralarında paylaştırır. İşte onlar bu ganimetleri elde edememe korkusundan dolayı Peygamber Efendimizin ısrarı üzerine, emri üzerine bunu hiçe sayarak bu tepeyi terk ediyorlar. Abdullah bin Cübeyr çok kızıyor. Tabii durun diyor, gitmeyin, peygamber bize böyle söyledi, şöyle söyledi. Ama gidiyorlar ve bunun sonucunda savaş tam tersi bir hal almaya başlıyor. Müşrikler savaşı kazanmaya başlıyorlar. Halid bin Velid ordusunda komutasındaki birlikte bu sefer Ayne'nin tepesindeki okçular ne yapıyor? Okçular gidince burası boş kalıyor. Bu şekilde geliyor ve Müslümanların arkadan bir şekilde çevirmiş oluyor ve Müslümanlar böyle kıskaca alınıyor. Oradan çıkamıyorlar zaten. Musab bin Umeyr gibi, Hazreti Hamza gibi sahabeler ve bunun yanında pek çok sahabe bu savaşta şehit oluyor. Baktığın zaman Ayne'nin tepesindeki okçular için çok hazin bir durum. Peygamber Efendimizin çok öfkesine maruz kalmaları gereken bir durum. O şehit olan kişilerin ailelerine karşı çok büyük utanç içinde olmaları gereken bir durum. Kendileri de vicdanen bundan dolayı çok üzülmeleri gereken bir durum ki birçoğu zaten orada onlar da şehit oluyorlar bu durumda. Kalanlar için gerçekten çok üzücü. Ama buna rağmen Peygamber Efendimiz onlara kendi emrine muhalefet edip savaştan çekilen kişilere karşı bile merhamet gösteriyor. Onlar için Allah'tan bağışlanma dilemesini istiyor Peygamber Efendimiz. Allah Teala Peygamber Efendimiz'den bunu istiyor. Sen onları affet. Çünkü Peygamber Efendimiz'in kalbi o kadar yumuşak, o kadar merhametli ki kendisine ne yapılırsa yapılsın, İslam'a yapılmadığı sürece şahsına yapılan her şeyi affetmiş, Allah'tan bağışlanma dilemiş o kişiler için. İslam'ın eğitim metotlarından biri de affetmektir arkadaşlar. Biz ne diyoruz? Sadece hani bazen kötü durumlar yaşarız. Ben seni affettim, Allah'a havale ettim diyoruz. Çünkü hani bir tek Allah'a kalmıştır bazı durumlar. Bize affetmek denen özellik Peygamber Efendimiz'den görüp geldiğimiz bir şeydir. O ki başından işkembeler bile dökülmüşken, işte amcasının cesedi çiğnenirken bile o insanları bile affetmiş ki bizim de onu görüp onun bu güzel tavrından örnek alıp yaşadığımız şeyleri sineye çekmemiz, bize bu kötülükleri yapan kişilere şayet pişmanlarsa affetmemiz gerekiyor. Yüce Allah Ali İmran Suresinin 152. ayetinde müminlerin Uhud Savaşı'ndaki hatalarını affettiğini ilan etmiş. Gördüğünüz gibi Allah Teala affediyor. Hazreti Peygamber'e de onları affetmesini, Allah tarafından bağışlanmaları için dua etmelerini emretmiştir. Şu an işlediğimiz 152. ayette, az önce söylediğimiz ayette diyor ki sen o insanlara katı davranma, Aksine onlar için Allah'tan bağışlanma dile, ben onları affettim. Sen de artık sana düşen onları affedip bizim için, onlar için benden bağışlanma dilemen, onlara merhamet etmendir diyerek Allah-u Teala Peygamber Efendimiz'e bu şekilde sesleniyor. Uhud Savaşı'ndaki hataları affedilen sahabeler bir daha böyle bir hata yapmamaya gayret göstermiş ve girdiği bütün savaşlarda Hazreti Peygamber'in ve kumandanlarının emirlerine titizlikle uyarak zaferler kazanmışlardır. Evet, onlar için çok büyük, çok acı bir tecrübe olmuş ama her şerde bir hayır vardır diyerek o olaydan çok büyük ders çıkarmış bütün sahabeler, o sahabelerin öncülüğünde ve bir daha hiçbir savaşta Peygamber Efendimizin emirleri asla ve asla çiğnenmemiş. Yüce Allah Hazreti Peygamber'den bir konuda karar vermeden önce onu arkadaşlarına danışmasını, kararını verince Allah'a güvenerek uygulamaya geçmesini emretmektedir. Yani diyor ki insan Peygamber Efendimiz'e danışmak derken, arkadaşlarına danış derken neyi kastediyor? Şu kelimeyi duymuşsunuzdur. İstişare etmek. İstişare arkadaşlar danışma anlamına gelir. Gördüğünüz gibi, daha doğrusu şöyle yapalım. İstişare danışma anlamına gelen bir kelimedir. Peygamber Efendimiz'den Allah Teala istiyor ki ben sana bir konu hakkında karar vermeden önce git ve arkadaşlarına danış, eşlerine danış, konuş onlarla ve bu şekilde bir karar ver ki daha sonrasında sen bu kararı alınca artık sana düşen Allah'a güvenmek ve uygulamaya geçmesi için de emretmek olacak. Bu kararı aldın arkadaşlarına danışarak, artık de ki Allah'ım ben üzerime düşeni yaptım. Ben artık sana tevekkül ediyorum. Yani sana dayanıp, sana güvenip artık karşılığını yalnızca senden bekliyorum demeni istiyor. Zaten ayetimizin son kısmında da bundan bahsetmiştim. Hazreti Peygamber Bedir Savaşı'nda ordu için seçilecek karargah ve savaş sonrasında alınan esirler hakkında verdiği kararda arkadaşlarına yaptığı gördüğünüz gibi istişare, yani danışma sonunda karar vermiştir. Arkadaşlar Bedir Savaşı'nda biliyorsunuz ki Bedir Savaşı'nda kuyuların etrafında konuşlanıyor İslam ordusu. Ama buraya geldiklerinde ne yapacağımızı bilemiyoruz. Peygamber Efendimiz diyor ki biz ne yapabiliriz ki bu müşrik ordusunun karşısında üstünlük sağlayalım. Çünkü müşrik ordusu çok kat be kat fazla. Belki İslam ordusunun 2-3 katı kalabalıklıkta. Çünkü onlar diğer kabileleri de yanlarına alarak topyekün bir şekilde Müslümanların karşısına geçiyorlar. Peygamber Efendimiz diyor ki biz öyle bir yere konuşlanmalıyız, öyle bir savaş stratejisi geliştirmeliyiz ki bunlara karşı bir üstünlük sağlayalım. Bunun için de şunu demiyor, bakın ben peygamberim, bu insanlardan daha üstünüm, hatta ben onların komutanıyım, devlet başkanlarıyım, işte kendi kararımı uygulayacağım şeklinde tek başına bir karar verip bencillik yapmıyor. Ne yapıyor? Diğer sahabelere, yani arkadaşlarına danışıyor ve onlardan bilgi alarak ortak bir karara varıyor ve kendisi bazen öyle düşünmediği halde bile sırf istişareden, işte herkesin ortak verdiği bir karar olduğu için uyguladığı zamanlar da olmuş kararlarını. İşte Bedir Savaşı'nda da o karargahın nereye konacağı fikri Habbab bin Münzir denen Habbab bin Münzir ismindeki bir sahabinin önerisi üzerine kuyuların etrafına konuşlanılması kararı veriliyor. Çünkü kuyuların etrafına konuşlanalım ki müşrik ordusu su içemesin, susuz kaldıkları için harap bitap düşsün diye kuyuların etrafına konuşlanıyor. Savaş sonrasında da Müslümanlar savaşı kazandıklarında da ellerine geçen esirleri kimisi diyor ki biz öldürelim, kimisi diyor ki işte ne bileyim hapse atalım falan filan gibi şeyler oluyor. Ama Hazreti Ebu Bekir'in kararıyla işte onun ortaya attığı bir fikir doğrultusunda okuma yazma öğrenmeleri şartıyla o esirlerin bırakılmasına karar veriliyor. Bunun gibi konularda Peygamber Efendimizin arkadaşlarını dinlediği ve onların danışılması sonucunda verilen ortak kararlar her zaman uyduğunu görmüş oluyoruz. Bunlar bizim için çok güzel örnekler. Hazreti Peygamber kuşların bile sabah erken saatlerinde yuvalarından ayrılarak akşamın karanlığına kadar Allah'ın kendileri için yarattığı rızıklarını hatırlatarak Allah'a gerçek anlamda tevekkül etmenin önemini anlatmak istemiştir. Yani diyor ki Peygamber Efendimiz evet size verilecek olan rızık Allah katında belirlenmiştir. Ama bize düşen o rızkı evden çıkıp aramaktır. Yani o bize oturduğumuz yerde nasılsa Allah bana bir rızık yazmış, o benim önüme gelir diye düşünmemek gerekiyor. Çıkacağız, işimize, gücümüze gideceğiz. Allah'ın bize yazdığı o rızkı arayacağız, bulacağız, onu kazanacağız. Diyor ki kuşlar bile kendilerini baktığınız zaman insandan çok çok daha aciz, böyle sevimli küçük varlıklar bile çıkıyorlar. Her gün kendilerine, yavrularına rızık arıyorlar. Kar demeden, kış demeden ki insandan çok çok aciz varlıklar olmalarına rağmen onlar bile Allah'a gerçek anlamda tevekkül edip ona dayanıp ondan bir şeyleri bekliyorlar. Diyor ki Allah, Peygamber Efendimiz nasıl ki bunu kuşlar bile yapıyorsa bize düşen de bunları yapmaktır diye bize bu konuda örnek verip emrediyor. Hazreti Peygamber devesini bağladıktan sonra mı yoksa onu salarak mı tevekkül etmiş olacağını soran Bedevi'ye hitaben de önce deveni bağla sonra Allah'a tevekkül et buyurarak İslam'ın tevekkül anlayışını somut örneklerle açıklamıştır. Bakın arkadaşlar bizim Türkçemizde de vardır bir atasözü. Sen işini kış tut, yaz çıkarsa bahtına. Yani burada da demek istiyor ki sen önce deveni bağla sonra Allah'a de ki Allah'ım ben üzerime düşeni yaptım. Artık kalan sendendir, gelen sendendir de. Yani şunu dese ki o kişi ben devemi bağlamayayım da Allah'a tevekkül ediyorum. Allah'ım o sana emanet. Böyle bir şey olamaz. Uçsuz bucaksız o çölde hayvan tabii ki gidecektir. Yoksa biz her şeyi Allah'tan bekleseydik çok hazıra konarak yaşanacak bir hayat sürerdik. Allah Teala diyor ki bana itaat edin, benim istediklerimi yapın. Ben zaten size yardım ederim. İşte burada bunu istiyor Allah. Her anlamda işimizi yapıp ona gitmemizi, ona yönelmemizi istiyor. Peygamber Efendimiz de burada Bedevi'ye bu şekilde bir açıklama yapıyor.
Evet arkadaşlar, ünitemizi bitirdik. Şimdi birkaç soru soralım, soru cevaplayalım ünitemizle ilgili. Hem böylece tekrarını yapmış olun. Boşluğa gelecek kelimeyi soruyor bize. Hazreti Peygamber İslam tarihinde nokta nokta diye anılacak bu evi tebliğ faaliyeti için çok elverişli bularak merkez haline getirmiştir. Peygamberliğin ilk dönemlerinde insanları İslam'a bu evde davet etmiş, onlara ibadetleri burada öğretmiş, Müslümanlar müşriklerin şerrinden korunmak için de bu evde gizlenmiştir. Bakın bize 3 tane yerde ev vurgusu yaptı. Eminim şu an zaten siz cevapları buldunuz ama ben tek tek açıklayayım. Muallak seba arkadaşlar, bu bizimle çok alakasız bir kavram. Seba işte 7 demek. Muallak da işte 7 şiir gibi bir şey var. Arap dönemlerinde işte Kabe'ye asılan 7 tane şiirden bahsediyor. Bunun hiç İslamiyet'le alakası yok zaten. Hılful Fudul dediğimiz şey arkadaşlar neydi? Erdemliler Cemiyeti'ydi arkadaşlar. Bu da Peygamber Efendimizin henüz Müslüman olmadan önce Mekke'deki işte zulme uğrayan kişilerin haklarını korumak üzere kurdukları cemiyet, vakıf diyebiliriz. Bunun da hiç alakası yok. Zülmecaz bu bir panayır ismi arkadaşlar. Bunun da İslamiyet'le hiçbir ilgisi yok. Darül Erkam bizim için cevap olacak arkadaşlar. Erkam'ın evinin anlamında dar ev demek. Belki Darül Nedve ile karıştırabilirsiniz ama Darül Nedve deyince arkadaşlar aklımızı direkt bunun müşriklerle alakalı bir kavram olduğu aklınıza gelsin. Darül Nedve müşriklerin toplandığı kurul gibi bir anlamı var. O yüzden cevabımız Darül Erkam olacak. Erkam bin Ebil Erkam'ın evinde biliyorsunuz ki İslam'ın ilk yıllarında toplantılar yapılıyordu. O anlamda buradaki boşluğa Darül Erkam gelecek. Hakkında bilgi verilen sahabi kimdir? Bir sahabiden sonra bakalım içinden bize örnek olabilecek ipuçları bulabileceğiz mi? Birinci Akabe biatında Hazreti Peygamber onu Medinelilere öğretmen olarak tayin etmiştir. Medine ve öğretmen kelimeleri bizim için çok önemli. Medine'de birçok kişi İslam'a onun çabasıyla girmiştir. Savaşlarda sancaktarlık yaparak büyük kahramanlıklar göstermiştir. Uhud Savaşı'nda şehit olmuştur. Aslında ismini söyledim az önce. Hazreti Ali değil arkadaşlar. Yani direkt aslında cevabı söylemem gerekirse Musab bin Umeyr'den burada bahsediyor bize. Erkam bile Erkam zaten Darun Nedve ile anıyoruz. Üsame bin Zeyd'in bir komutan olduğunu biliyoruz. Belki Muaz bin Cebel aklınıza gelebilir. Çünkü onun da öğretmenlik ve yöneticilik vasfı var. Ama kendisi Yemen'e öğretmen olarak gönderiliyor. Ben demiştim ki hatta videolarda anlatırken ikinci öğretmendir bizim için. Bizim için ilk öğretmen Musab bin Umeyr'dir arkadaşlar. Kendisi çok soylu, çok zengin bir aileye doğmuşken, böyle bir aileye mensupken öldüğünde bedenini tam anlamıyla örtecek bir kefeni bile yoktu. Kendisi Medinelilere ilk öğretmen olarak gönderilmiştir. Savaşlarda sancaktarlık yapmıştır ve Uhud Savaşı'nda şehit olmuştur. Cevabımız Musab bin Umeyr. Aşağıdakilerden hangisi genç yaşta İslam'ı ilk kabul eden hanım sahabelerden biri değildir? İslam'ı kabul eden ilk hanım sahabelerden biri. Hazreti Ayşe, evet kendisi bir henüz küçük çocukken Müslüman oluyor. Henüz Peygamber Efendimiz'le birlikte değil. Fatıma binti el-Hattab, kendisi bakın Hattab isminden görün. Ömer bin Hattab'ın yani Hazreti Ömer'in kız kardeşi. Zaten bundan dolayı Hazreti Ömer'le tartışıyorlardı. Esma binti Ebi Bekir, Hazreti Ayşe'nin kardeşi ve Hazreti Ebu Bekir'in kızıdır kendisi. Onu biz nereden hatırlıyoruz? Medine'ye göç sırasında Peygamber Efendimiz ve Hazreti Ebu Bekir'e yemek götürmesinden görüyoruz. O da zaten Müslüman. Hazreti Fatıma zaten Peygamber Efendimizin kızı ve Müslüman. Hint binti Utbe değil arkadaşlar. Hint Hazreti Hamza'yı öldürmek üzere işte görevli olan köle zaten öldürüyor. Daha sonra Müslüman oluyor. Ama yani ilk zamanlarda Müslüman değil. Bu yüzden Hint binti Utbe dediğimizde onu bu ilk Müslüman hanım sahabelerden biri olarak alamayacağız arkadaşlar. Evet, hakkında bilgi verilen sahabi kimdir? Yine bize bir sahabi sormuş. Biz zaten bolca sahabi işledik bu ünitemize. Bakalım bize örnek olacak kavramlar neler? Hazreti Peygamber onu küçüklüğünden beri çok sever. Bir dizine onu, diğer dizine de Hazreti Hasan'ı oturtur. Hazreti Hasan'ın bir diğer bir yanındaki kişiyi soruyor. Ve Allah'ım ben bunları seviyorum, sen de sev diye dua ederler. Hazreti Peygamber vefatından kısa bir süre önce onu Suriye dolaylarına gönderilecek ordunun komutanlığına atamıştı. Hazreti Peygamber'in evlatlığı ve azatlısı Zeyd bin Harise'nin oğludur. Zaten buradan direkt arkadaşlar çıkarmamız gerekiyor. Hazreti Hasan deyince belki aklımıza Hazreti Hüseyin gelebilir ama bize sonunda ne dedi? Zeyd bin Harise'nin oğludur. O zaman hani Araplarda baba ismi daha sonra geliyor ya. Şöyle olacak değil mi? Nokta nokta bin Zeyd olması lazım. Çünkü Zeyd bin Harise'nin oğlu olduğu için babasının ismi şu şekilde ikinciye gelecek. O zaman Zeyd olan kim var burada? Üsame bin Zeyd var. Üsame bin Zeyd için ben size ne demiştim? Kendisi genç bir komutandı. Kaç yaşında komutan oluyordu arkadaşlar? 18 yaşında komutan oluyordu. Ben size demiştim ki günümüzde 18 yaşındaki bir çocuğa hani herhangi bir konuda çok güvenilmezken Peygamber Efendimiz gencecik bir oğlan olduğu halde onu bir komutan olarak Suriye'ye göndermişti. O yüzden cevabımız Üsame bin Zeyd olacak arkadaşlar.
Habeş Kralı Necaşi'nin huzurunda Müslümanları temsil eden ve büyük bir cesaret ve maharetle yani yetenekle İslam inançlarını ortaya koyup Kureyş temsilcilerinin eli boş dönmesini sağlayan sahabi kimdir? Arkadaşlar bu direkt aklımıza belki gelmeyebilir ama Habeş deyince aklımıza ne geliyordu? Necaşi geliyordu. Kendisi Müslümanlara çok yardımcı olan bir devlet adamı. Bu aşağıdan başlayarak çözelim. Musab bin Ümeyr nereye gitmişti arkadaşlar? Medine'ye gitmişti. Erkam bin Ebi Erkam'ı nereden hatırlıyorduk? Darül Erkam'dan hatırlıyorduk arkadaşlar. Olmayacak. Cafer bin Ebi Talip kendisi kalsın. Üsame bin Zeyd neydi? Az önce söyledim. Kendisi bir komutandı. Muaz bin Cebel deyince biz nereye hatırlıyorduk? Yemen'i hatırlıyorduk. Ama Cafer bin Ebi Talip'le ilgili başka bir şey söylememiştim değil mi? Ben daha farklı bir şey söylemiştim. Ve anahtar kelimeler içinde de Habeş diyor. Bizim için o zaman aklımıza kim gelecek? Cafer bin Ebu Talip. Peygamber Efendimiz onu Habeşistan'a gönderiyordu. Diğerleri mesela nasıl Muaz bin Cebel'i işte Yemen'e, Musab bin Ümeyr'i Medine'ye gönderdiyse onu da Habeşistan'a gönderiyordu, Necaşi'nin huzuruna ve orada çok güzel temsil ediyordu İslamiyet'i. Ve kimdi Cafer bin Ebu Talip? Ve Hazreti Ali'nin kardeşi Ebu Talib'in bir diğer oğluydu. Hazreti Ali'nin abisiydi daha doğrusu. O yüzden burada Cafer bin Ebi Talib'i anlayacağız. Evet arkadaşlar, bu şekilde bu ünitemizi bitirmiş olduk. Sorularımızı çözerken de şöyle bir şekilde ünitemizin de özetini yapmış olduk aslında. İşlediğimiz sahabeleri görmüş olduk. Biz bu ünitede Peygamber Efendimiz'i ve onun çevresindeki gençleri, genç sahabileri, gençlerin İslam'a nasıl hizmet ettiğini ve etmesi gerektiğini işlemiş olduk. Bu şekilde ünitemizi bitirdik. Gelecek derste yeni bir üniteye başlayacağız. Gelecek derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.